ALKIM Alkali Kimya AŞ'nin faaliyet raporunu bu videoda özet şekilde size aktarmaya çalışacağım. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Şirketin ödenmiş tescilli sermayesi 150 milyon TL olarak raporda belirtilmiş. Şirketin halka açıklık oranı da %56.11 olarak belirtilmiş. Ortaklık yapısı ile ilgili de borsada işlem gören paylar %57.62, kapalı paylar da %42.38 olarak belirtilmiş. Son 4 yılda kar payı dağıtımı ile ilgili 2017 yılında net dönem karından 28 milyon 509 bin TL kar payı olarak dağıtılmıştır. 2018 yılında net dönem karından 56 milyon 585 bin TL kar payı olarak dağıtılmış. 2019 yılında net dönem karından 84 milyon TL kar payı olarak dağıtılmış. 2020 yılı dağıtılabilir net dönem karından da 78 milyon 90 bin TL kar payı olarak dağıtıldığı raporda belirtilmiş. Şirketin doğrudan veya dolaylı iştirakleri ve pay oranları kısmında ALKIM Kağıt'ın ana ortaklık doğrudan payı %79.93, ALKIM Sigorta'nın da ana ortaklık doğrudan payı %50 olarak belirtilmiş. ALKIM Kağıt, kağıt ürünlerinin üretimi ve satışı ile ilgilenirken ALKIM Sigorta da sigorta aracılık hizmetleri ile ilgilenmektedir. ALKIM Kağıt Sanayi ile ilgili de sermayesi 52 milyon 500 bin TL'dir. ALKIM Kağıt'ın %79.93 hissesi ALKIM Kimya'ya aittir. Halka açıklık oranı da %20.07'dir. ALKIM Kağıt Borsa İstanbul'da ALKA koduyla işlem görmektedir diye belirtilmiş. Matbaa, yazı, baskı ve ofis kağıtları alanında Türkiye'nin önemli bir üreticisi konumundadır. Makine parkı özellikli ürünler üretimine de uygundur. Kalite kontrol laboratuvarı akredite laboratuvardır. Üretilen kağıdın cinsine ve gramaja göre değişmekle birlikte senelik üretimi 75 bin ile 90 bin ton arasındadır. Son yıllarda daima tam kapasite olarak çalıştığı kabul edilebilir. 2021 yılı ilk 6 ayında 43.943 ton brüt üretim gerçekleştirilmiş olup üretilen ürünlerin tamamı yurt içi ve yurt dışı pazarlara satılmıştır diye raporda belirtilmiş. Sigorta hizmetleri kısmında da ALKIM Sigorta gruba yönelik büyük potansiyele sahip ekonomik değerlerin doğru yeterli sigorta güvencesinin sağlanması amacıyla kurulmuş olup faaliyetine devam etmektedir diye belirtilmiş. Burada raporda üretim faaliyetleri kısmında tesisler verilmiş. Ankara Çayırhan Maden İşletmesi var. Burayı da tabii ki özet bir şekilde size aktarmaya çalışacağım. Alkım'ın sahip olduğu en büyük rezerv ve lojistik konumu itibariyle en avantajlı üretim yeri Çayırhan bölgesindeki yeraltı Glauberit madeni diye belirtilmiş.
Yeraltı solüsyon madenciliği Alkım'a ait bir patent ile üretim yapılmaktadır diye raporda ifade etmişler. Burada dikkat çeken nokta şu: MTA'nın yaptığı sondajlarla sadece 9.45 kilometre karelik alanda belirlediği glauberit rezerv miktarı 196 milyon tondur. Sahanın toplam alanı 94 kilometre karedir. Ruhsat alanının onda birinde 196 milyon ton rezerv tespit edildiği dikkate alındığında toplam rezervin çok büyük tonajlara ulaşacağı görülmektedir diye belirtilmiş. Çayırhan sodyum sülfat tesisimizin kapasitesi yılda 210 bin tondur. Azami kapasiteye ulaşıldığı için yılda 180 bin ton yeni bir kapasite artış yatırımı planlanmaktadır. Böylece Çayırhan tesisimizin kapasitesi yılda 390 bin tona ve Alkım'ın tüm tesisleriyle birlikte toplam sodyum sülfat üretim kapasitesi yılda 600 bin tona ulaşacaktır. Çayırhan'daki bu kapasite artışı yatırım tutarı yaklaşık 13 milyon euro. Burada TL bazında 115 milyon TL seviyesinde planlanmıştır. Yatırımın finansmanı %50 öz kaynak, %50 ortak vadeli yatırım kredisiyle gerçekleştirilecektir. Kapasite artış yatırımı için ÇED başvurusu 15.10.2020 tarihi itibariyle onaylanmıştır diye belirtilmiş. Diğer bir işletme Afyonkarahisar'da Dazkırı Göl İşletmeleri diye belirtilmiş. Dazkırı Koralkim tesislerimizde bulunan iki ayrı kristalizasyon ünitelerinde rafine sodyum sülfat ve rafine tuz üretimi yapılmaktadır. Diğer bir tesis Dazkırı Üretim Tesisi. Burada Dazkırı Koralkim tesisimizde sodyum sülfat kapasitesi yılda 180 bin ton, kurutulmuş tuz kapasitesi yılda 30 bin ton ve rafine tuz kapasitesi de yılda 30 bin ton olarak belirtilmiş. Burada da önemli husus şu: Alkım'ın bu yatırımında en önemli husus ham maddelerden bir tanesinin kendi elinde olması ve bu gübrenin Türkiye'de ve yakın coğrafyada üretilmemesidir diye belirtilmiş. Amerikan teknoloji firması ve kimya tesisleri müteahhidi olan HPD Viola ile yılda 50 bin ton kapasiteli tesis kurulması için anlaşma imzalanmıştır. Ekipmanların büyük bir kısmı Türkiye'de imal edilmiştir. Ekipmanların montajı 2020 Aralık ayında başlamıştır. Yatırımın finansmanı ile ilgili olarak 5 milyon euro orta vadeli yatırım kredisi temin edilmiştir. Yurt dışı imalat ve yapımlar pandemiden etkilenmeden bitirilmiş ve Türkiye'ye sevkiyatları da tamamlanmıştır diye belirtilmiş. 2021 yılının Temmuz ayında deneme çalışmalarının başlaması öngörülmüştür. Koronavirüs nedeniyle meydana gelen genel aksaklıklar sebebiyle yurt dışından beklenen bazı ekipmanların teslimatında gecikmeler yaşandığı için montajların tamamlanması, devreye alma ve deneme çalışmalarının başlaması Eylül 2021'de hedeflenmektedir diye belirtilmiş.
Diğer bir işletme Konya Cihanbeyli Göl İşletmeleri. Cihanbeyli bölgemizde Bolluk Göl ve Tersakan Göl işletmelerimizdeki üretim havuzlarımızın büyüklükleri kristal sodyum sülfat üretimleri için 5.15 kilometre kare ve tuz üretimleri için 3.72 kilometre karedir. Cihanbeyli üretim tesislerinin sodyum sülfat kapasitesi yılda 80.000 ton, leonit kapasitesi yılda 5.000 ton, magnezyum klorür solüsyonu kapasitesi ise yılda 8.000 tondur diye belirtilmiş. Diğer bir tesis Cihanbeyli üretim tesisleri. Konya Cihanbeyli Bolluk tesislerinde kristal Glauber tuzu kademeli işlenmekte ve rafine sodyum sülfat ürünü elde edilmektedir diye belirtilmiş. Diğer bir tesis Eskişehir Krom Maden İşletmesi ve Tesisi. Yine bu da Eskişehir'de bulunan krom konsantre tesisleri yatırımı 8 ay gibi rekor bir sürede tamamlanmıştır. Ülkemizin en modern ve verimli krom tesislerinden biridir. 2017-2018 yıllarında %46-48'lik konsantre krom yurt dışına ihraç edilmiştir diye belirtilmiş. Krom piyasası tamamen Çin tarafından belirlendiği için son 2 yılda fiyatların gerilemesinden dolayı maden tesisinin faaliyetlerine ara verilmiştir. MAPEG'den alınan özel izinle bu yılda 2021 işletmede herhangi bir faaliyet yapılmayacaktır diye belirtilmiş. Ürünler ve özellikleri başlığı altında da sodyum sülfat işletmelerimiz Ankara Çayırhan, Afyonkarahisar Dazkırı ve Konya Cihanbeyli'de bulunmaktadır. Ankara Çayırhan işletmemizde sodyum sülfat, Afyonkarahisar Dazkırı işletmemizde sodyum sülfat ve tuz, Konya Cihanbeyli işletmemizde sodyum sülfat üretiminin dışında tuz, magnezyum klorür, magnezyum sülfat ve leonit gübre üretimleri, Eskişehir krom maden üretim sahamızda krom cevheri üretimi yapılmaktadır. Alkım'ın ana üretim konuları olan sodyum sülfat, sodyum klorür, magnezyum bileşenleri ve krom uzun süreli işletme ruhsatlarına sahip olunan göl ve yeraltı madenlerinden üretilmektedir. Çin sodyum sülfat üretiminde dünya birincisidir ve onu 1.8 milyon ton kapasiteyle İspanya takip eder. Türkiye İspanya'dan sonra Avrupa'da ikinci büyük, Orta Doğu'da ise en büyük üretici ülke konumundadır diye belirtilmiş. Ürünlerin önde gelen müşterileri ile ilgili de sodyum sülfat, deterjan ve cam endüstrisi başta olmak üzere kağıt, tekstil, boyama ve hayvan yemi sektörlerinde kullanılan çok önemli bir ham maddedir. Kağıt sektöründe sodyum sülfat, kağıdın ham maddesi olan selüloz imalatında elyafın pişirilmesinde kullanılan en önemli ham maddedir. Cam endüstrisinde ise cam hamuru üretiminde kritik bir fonksiyonu vardır. Tekstil sektöründe sodyum sülfat kullanımı ise boyanın kumaşa homojen biçimde geçmesini sağlamaktadır diye belirtilmiş.
ALKIM Alkali Kimya AŞ'nin daimi müşterileri ülkemizdeki tüm deterjan üreticileridir. Dış pazarda ise Bulgaristan, Yunanistan, Lübnan, Batı ve Güney Afrika, Fil Dişi Sahili, Angola, Orta Amerika'daki bazı ülkeler ve Mısır'daki cam ve deterjan fabrikaları direkt daimi müşterileridir. İç tüketime bağlı olarak üretimimizin yaklaşık %12'si ihraç edilmektedir diye belirtilmiş. Burada raporda 2050'de nüfusun 100 milyon olması öngörülen ülkemizde deterjan üreticileri tarafından yapılan araştırmalara göre kişi başına yıllık deterjan tüketiminin 7 kilogram ve her hanenin bir yılda ortalama 25 kilogram deterjan kullandığını tahmin edilmektedir. Ülkemizdeki tüm deterjan üreticileri Alkım'ın daimi müşterileridir diye belirtilmiş. Üretim, satış miktarları ve kapasite bilgileri ile ilgili de bir tablo paylaşılmış. Burada 2022. dönemle 2021 ikinci dönem kıyaslanmış. Sodyum sülfat üretimi 2022. dönemde 200 bin tonmuş. 2021 ikinci dönemde bu rakam 177 bin ton olmuş. Ham tuz üretimi 59 bin tondan 29.957 tona düşmüş. Yıkanmış ham tuz da 55.849 tondan 75.630 tona çıkmış. Rafine tuz 19.160 tondan 16.992 tona düşmüş. Leonit'in de 777 tondan 972 tona çıktığı tabloda gözüküyor. Bu tabloda da tesislerdeki üretim kapasiteleri verilmiş. Satış miktarlarında da 2020 ikinci dönem ile 2021 ikinci dönem kıyaslanmış. Burada yine tüm tesislerdeki sodyum sülfat, ticari sodyum sülfat, ham tuz, yıkanmış ham tuz, rafine tuz, magnezyum klorür, leonit, alçıtaşı bunların miktarları verilmiş. Ve not olarak da 2021 yılı ilk 6 aylık faaliyet döneminde toplam sodyum sülfat satışlarımızın 21.485 tonu yurt dışına ihraç edilmiştir diye ifade edilmiş. Finansal durum ile ilgili de şirketimizin 2021 yılı ilk 6 aylık faaliyet döneminde müşterilerimizin talepleri doğrultusunda planlanan satış ve üretim hedefleri gerçekleşmiş ve konsolide mali tablolarda sürdürülen faaliyetler vergi öncesi kar 115 milyon 75 bin TL, sürdürülen faaliyetler dönem karı ise 86 milyon 499 bin 269 TL olmuştur diye belirtilmiş. 2021 yılı ikinci faaliyet dönemi itibariyle konsolide 430 milyon 168 bin TL ciro gerçekleşmiş ve ticari faaliyetlerden brüt karı 121 milyon 757 bin 873 TL olmuştur diye raporda ifade edilmiş.
Bugün itibariyle şirketin sermayesi karşılıksız kalmamış olup konsolide öz kaynaklar 540 milyon 486 bin 552 TL'dir. Finansal borçların öz kaynakları oranı ise %10'dur diye belirtilmiş. Şirketin finansal yapısı güçlü olması nedeniyle iyileştirme söz konusu değildir. Likidite oranı 1.64'tür. Ana ortaklığa ait tescilli sermayesi ise 150 milyon TL'dir diye belirtilmiş. Faaliyet raporunu özel şekilde size aktarmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şirketlerle alakalı diğer faaliyet raporlarının özetlerini kanalda oynatma listesinde özet faaliyet raporları sekmesine tıkladığınızda izleyebilirsiniz. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.